Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkamda müthiş bir manzara var. Bilin bakalım burası neresi? Hocam burası neresi?
Bence çoğu kimsenin aklına gelmeyecek bir yerdeyiz. Adıyaman'dayız. Adıyaman'a niye geldik Berna?
Niye geldik hocam?
Adıyaman'da yaşayan Şavakları ziyarete gelmek istedi Berna. Biz de buraya geldik. Adıyaman'da biz tabii Şavak demiyoruz, Şikak diyoruz. Şikakiler diyorlar genelde Adıyaman'da. Buradakileri ve çok bilinen bir aşiret. Tabii ana şeyimiz Tunceli'de, Elazığ'da. Oradan ayrılan bir ekip gelip burada iki tane köy satın alıyor ve burada yaşamaya başlıyorlar. O köyleri de gösterebiliriz. Bir tanesi mesela benim kendi annemin köyü şurada, Kamışlı. Bir tanesi de bizim şu an bulunduğumuz köy Akyazı. Orijinal ismiyle Holholik. Holholik köyündeyiz şu anda biz. Adıyaman merkeze bağlı Holholik köyündeyiz ve burası da <laughs> Maldivler, biz ismini değiştirmişiz.
Burası da Maldivler.
Aldivler diye adlandırıyoruz. Bizim köyden sonra yol yok. Atatürk Barajı var. Atatürk Barajı'nın hemen gövdesine çok yakın bir noktadayız. Şurası Atatürk Barajı'nın gövdesi. Karababa Dağı. Öbür tarafı Fırat. Fırat'ın önü burada kesiliyor ve Fırat buradan sonra göle dönüşüyor. Koskoca Atatürk Barajı'na dönüşüyor. Atatürk Barajı Adıyaman'ın, Urfa'nın, Malatya'nın ve Elazığ'ın topraklarını kapsıyor. Kocaman bir Atatürk Barajı. Fırat'ın suyu kesiliyor ve burası göle dönüşüyor. Atatürk Barajı'nın hemen gövdesindeyiz. Bununla ilgili de yine ileriki zamanlarda konuşacağız.
Canım ülkemin ne güzel manzaraları var. Allah. Doğusu ayrı güzel, batısı ayrı güzel, güneyi ayrı güzel, kuzeyi ayrı güzel. Gerçekten Türkiye çok güzel. Şimdi size ilginç bir şeyden bahsedeyim. Ben İran'da ne zaman Kürt bölgelerini gezsem bana diyorlardı ki Şikak mısın? Ben de diyordum ki Şikak ne demek acaba? Sonrasında anladım. Yani bir bölgenin Kürtlerine Şikak diyorlar ama İran'da da sanırım Urmiye Kürtlerine de Şikak diyorlarmış.
Ya onu duymuştum videoda izlerken ama bunun alakası yok.
Yani
İsim benzerliği olabilir. Bizim orada da var aslında. Yani var olduğunu zannediyorum. Emin değilim. Sorarız. Yani bir bağlantı var mı? Ya da sadece isim benzerliği mi? Bu konuda ben çok emin değilim.
bilen yazarsa sevinirim. Ben sadece tecrübemi aktarıyorum. Yani bir bölgenin Kürtlerine Şikak diyorlar. Türkiye'de de bir bölgeyi gösteriyorlar ama İran'dakilerin demek istediği şey Urmiye'den misindi? Yani bilmiyorum. Şurada bir ağaçlık alan var ya. Orası mezarlık. Bu köyle diğer köyün ortak mezarlığıymış.
İki köy de Şavaklı ve herkes akraba. Genelde evlilikleri de kendi aralarında yapıyorlar. Bu günümüzde değişti. Artık dışarıdan da kız alıp veriyorlar ama normalde dışarıdan kız alıp vermezler. Çok mecbur kalmazlarsa.
Şavak mı Şikak mı?
Biz Şikak'ı kullanıyoruz. Ama ya bu Türkçe şavaklaşmış. Yani bizim öyle derneğimiz de Şavak Der olarak geçiyor. Biz şavak kullanmıyoruz Adıyaman'da.
Anladım.
Yani bize kimsin dediklerinde Şikaklıyız diyoruz yani.
Anladım.
Oradan biliyorlar.
Size hocamın adını söylemedim. Abdullah.
Kendisi Adıyamanlı. Tekrardan merhaba. Selamünaleyküm. Şimdi kahvaltı yapacağız burada. Kahvaltıda ayran mı içiyorsunuz?
Yani bizde ayran her zaman vardır. Kahvaltıda içelim. Şöyle her gece, her gün yemişsindir ama bilmiyorum.
Farklı olarak yoğurt var. Zaten bu taraflarda genelde kahvaltıda yoğurt oluyor.
Patlıcan közlemesi abzer kebabıdır. <laughs> Adıyaman
Biber közümüz var, yumurta var, zeytin var, peynir var, salatalık, domates var. Bir de buranın geleneksel bir ekmeği var. Adı neydi?
Klor aslında yerel şey.
Glor.
Biraz beklediği için biraz patlamışlar.
Şöyle, ay sıcacık ekmek. Glor diyorlar. Bizde de var bundan ama biz aslında lavaş diyoruz.
Lavaş farklı şeydir. Lavaş mayalı ekmektir.
Ha, bunda maya yok.
Bunda maya yok.
Ekmeğin tadına bakayım.
Biraz serttir.
Sert ama güzel.
Ben doldururum yenge.
Biz kahvaltımızı yapalım, sonra gezimize devam edeceğiz. <laughs> Şimdi ben Şikakların kimler olduğunu anlamaya çalışacağım ve size de anlatmaya çalışacağım.
Çok kapalı yapma.
Çünkü bu benim için bir soru işareti. Neden diye sorarsanız, ben Şikakları araştırdığımda işte Türkiye'deki bazı şehirler var. Orada yaşayan Kürtlere Şikak dendiği yazıyordu. Ama ben İran'da da Kürt bölgesinde, yani Senendeç ve çevresini gezerken bana diyorlardı ki Şikak mısın? Ben de diyordum ki neden bana Şikak diyorlar? Onlara sorduğumda siz kimlere Şikak diyorsunuz diye Urmiye bölgesindeki Kürtlere dediklerini söylediler. Ama ben de hala soru işareti, tam olarak anlamadım. Anlamak için de Abdullah hocamızın dayısının yanına geldik. Bedir Bey bize Şikakların kimler olduğunu anlatacak şimdi. Şikaklar kimdir? Neden Şikak diyorlar?
Şikaklar yani kadim bir aşirettir. Köklü bir aşirettir. İran'da, Suriye'de, Irak'ta bunları biliyoruz ki varız. Ondan sonra Tunceli, Elazığ, Erzincan'da şu an yerleşik hayattalar. Ama göçebe hayatı yaşıyorlar yani. Yerleşik yerleri var ama hayvancılık, koyunculuk yaptıkları için oraları bütün yaylalarda şikakları görebilirsiniz. Bizimkiler 1900'lerin başında oradan ayrılıp buraya yerleşmişiz.
Yerleşik hayata geçiyorlar sonradan.
Yani sonradan mesela orada bu çoğu yerde geçer. Gavastia. Yani yük hayvanları yorulmuş insanlar. Bir kısmı Öyle diyor. Diyarbakır'dan oraya gidip gelirken Diyarbakır'da da Barava köyü var. Orada da varlar. Tabi onlarla da bir irtibatımız olmadı. Bunlar işte şu an Tunceli il sınırlarında Çemişgezek'te, Pertek'te Barava var, Sınsor var. Eski isimlerini söyleyeyim. Yeni isimleri de var. Doğukan var. Bunlar belli bir kısım Sünniler, belli bir kısım Aleviler. Ama hepsi de Şikaklılar yani.
Peki Şikaklara göçebe Kürtler diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle göçebe, temeli göçebe değiller. Yerleşik yerleri var. Evleri, köyleri, her şeyi müstakil var. Ama bunlar yazın yaylaya gidip kışın dönüyorlar. Öyle bir hayatları var. Öyle yörük gibi sürekli konar göçer değiller.
Anladım.
Yerleşik hayatları var yani.
Bu arada Bedir Bey de İran Kürtlerine benziyor.
Yani olabilir.
Yani baktığımda hatta Hevraman bölgesinde de sizin fenotipte çok fazla Kürt vardı.
Doğrudur. Yani oraları gezmedik, görmedik.
Yani İran'dan çıktığını söyledi ya.
İnşallah Allah nasip eder de.
Hı hı.
Ya o zaman normal değil mi bence?
Tabii o ayrı bir konu.
Evet, yani çünkü bizim aşiret çok kadim, büyük bir aşiret. Hatta Simkuova, Simkeşkoki olayı falan herkes bilinir işte. Ondan sonra Hacı Siyabend olayı var. Yani mesela ben geçen sene Diyarbakır'a gittiğimde Dengbej evine gittim. Orada hasbelkader Dengbejler biri Simko Şikaki'den bahsetti. Onun kılamını söyledi, dengbej yaptı. Sonra başkası başka aynı şikakların üzerinde başka bir kelam söyleyince ben dedim ki arkadaş ben burada olduğumu biliyor musunuz ki hemen böyle yani efsaneleşmiş insanlarımız da var. Çok güzel yani.
Peki sizin konuştuğunuz Kürtçe lehçesi diğer bölgelerden farklı mı?
Şimdi orijinal Kürtçe, ben biraz da Kürtçeyi de biliyorum yani. Mesela Ağrı'daki normal Kürt, Kurmancı lehçesi dediğimiz Kürt bizim dili konuşur. Afrin'deki de bizim dili konuşur. Kobani'deki de, Kırşehir'deki de, Nevşehir'deki de. Mesela bizim daha çok Hakkari, Şırnak bölgesi, Kuzey Irak bölgesi onlar daha çok Soranice konuşuyorlar. Kurmancı değil yani. Başka bir lehçe. Kürtlerin başka bir lehçesi. Ama bu bizim konuştuklarımız hemen hemen aynıdır. Ağrı'daki Kürt'te, Tunceli Kürt'te. Mesela geçen gün Tunceli'deydik. Çok rahat anlaşabiliyorduk. Hiçbir sıkıntımız olmuyordu.
Sizin Kürtçe'de gel ne demek?
Var.
Git.
Her.
Peki ellerin dert görmesin?
Yani bizde öyle bir deyim yok.
Destet dernakra diyor musun?
Deste yani öyle bir deyim yok.
Peki siz aranızda bir konu üzerinde Kürtçe konuşsanız Adıyaman lehçesiyle olur mu?
Böyle yani denken işte dise hafta beri ve em Tunceli'ye. Ma çu ev xalana me wan da bûyî. Ma çu evna ma araştırmış ki çuma gon, çuma doğka, çuma sensore. Elva dana geriyam. Ma çu xalana xwe dîn. Hasbelkader wan ji li Adıyamanê görev dikiriye. Ya min got em li we digerine hûn hatta yekî li Turişê görev kiriye.
Turuşê.
He. Wextê ku li Turişê görev kiriye ez jî Okul Aile Birliği Başkanı Turişê bûm. Em diçûn dihatin me. Vîllokî nas dikim. Ya min got em nizanim ku em işte xal xwarziyê hev in. Halbuki mesela ew zariyana torne xalî ankê me heq in. Ama xewra me lê tune. Bavê min rehmetli pir şope ket. Gîla wana bûne geriya tu ew lê derneket.
Bu konuştuğumuz dil yakın geldi mi sana yoksa birazcık daha şey mi geldi Kürtçe? Yani tanıdık geldi mi sana?
Ben Kürtçeyi anlıyorum zaten. Yani çok farklı lehçe gelmedi. Diğerleriyle aynı geldi.
Yani bizim mesela Kürtçe konuştuğumuz bir konu vardı. Şu anda mesela bir ara gündem oldu Fenerbahçe'nin yeni sponsoru Chobani. Onun sahibi Hamdi Ulukaya mesela Şikaklı'dır. Yine ünlü yönetmenlerden bir tanesi Kazım Öz Şikaklı'dır. Hatta Son Mevsim Şavaklar diye bir çok güzel bir belgeseli de var. Mubi'de şu anda yayında, bu reklama girdi mi? Orada yayınlanıyor şeyi. Benim bildiğim yani mutlaka bilmediğimiz çok fazla daha şey vardır. Şikaklı kişi vardır. Çünkü gerçekten kadim bir halk, kadim bir topluluk. Kim?
Aynur Doğan.
Aynur Doğan Şikaklı.
Yani bizim dayının özbeöz
Evet. Aynen.
Biz onunla da konuştuk.
Kapandı.
Yok yok, çekiyor.
Biz onunla konuştuk. Dedi ki Aynur Doğan tembelin önde gidenidir.
<laughs>
Üçüncü sınıfa kadar okul okudum. Sonra karşı gittim.
Yani dolayısıyla haberimiz olmayan da muhakkak çok kişi vardır. Ki ben kendim bile belli bir yaştan sonra kendi ailemi, geniş ailemi, aşiretimi tanımaya başladım. Daha fazla bizim mesela dayım daha yeni yeni kendi dayılarını, büyük büyük dayılarını tanımak için yolculuk yapıyor, seyahat ediyor, diğer yerlere gidiyor.
Kayıp aşireti.
Kayıp aşireti. İyi, evet, senin sayende mi buluyoruz? Biraz belki daha yayılır. Biz başladık. Biz başladık. Bunun adı yayılır belki. Bu açıdan aynen.
Burada bir oyun gördüm. Adı Mangara'ymış.
Mangala.
Mangala. Ben ilk defa görüyorum. Nasıl oynanıyor bu?
Bu normalde böyle değil ama şimdi normalde iki kişilik oynanıyor.
Hı hı.
Şöyle her bir çukura dörder dörder taş koyacağız.
Sonra?
Sonra böyle bir takım başlayacak. Biri birinin madeni, biri birinin madeni. Şimdi şu rakibin madeni, bu benim madenim. Madenim. Neyse. Sonra böyle başlayacağız. Bir taş burada kalacak. Bir taş şu karşı çukura, bir taş da karşı çukura. Sonra bu oraya gelirse biz bir el daha oynayabiliyorsun. Gelmezse karşı takımda.
Ha.
Bunda kurallar da var. Şimdi oyun en son takım taşlarını bitirdi.
Oyun nasıl bitiyor?
Karşı takım bitiremedi. Taşlarını alıyor. Sonra diziyoruz. Az olan, yani çok olan yeniyor. Az olan yeniliyor. Şimdi burada birkaç tane taş var. Ben de bunu buraya attım. Bunların hepsini alıyorum. Bunu da alıyorum.
Hı.
Buraya koyuyorum.
Anladım.
Diğer kuralda mesela bu madenden başladık. Burada bir tane değil de şöyle 3 tane var. Böyle götürdüm. Bir tane daha taş buraya geldi. Buradakileri alıyorum. Çift olacak illa.
Anladım. Evet, şimdi biraz barajı gezeceğiz. Bu güzelliği size de göstereceğim. Buraya şu an çok fazla turist geliyor ama şöyle bir sorun var. Gelen turistler buraya çöplerini bırakıp gidiyorlar. Lütfen buraya gelirseniz çöplerinizi alın gidin. Yani buranın yerli halkı da rahatsız oluyor bu konudan. Yani ülkemiz çok güzel. Ona da sahip çıkalım. Çöp atmayalım. Nereden Fırat'a çıkıyor?
Arka taraf. Buranın arka tarafı.
Hı.
Şurada tüneller öbür tarafa bağlanıyor. Fırat'ın gövdesi, Atatürk Barajı'nın gövdesi şu arkada. Şurada ada var. Bu ada Ceylan Adası. Adıyaman Valiliği turizmi açmak amacıyla böyle bir isim koydular. Ceylan Adası dediler. Tabelalar da koydular. Buraya ceylan bıraktılar. Ancak ceylanlar yüzerek karşıya geçti. Adada hiç ceylan yok şu anda. Genelde başıboş eşekler var.
Ada nasıl oluştu?
Ada normalde bir dağ eteğinde bir köy var. Hayas Köyü. Burası Atatürk Barajı, yani Fırat Göl olduğu zaman bütün o yerler sular altında kaldı. O yüksek dağda adaya dönüştü. Buradan başlıyor. Atatürk Barajı buradan başlıyor. Daha önce söylediğim gibi Urfa, Elazığ bütün böyle uzanıyor.
Ya su çok güzel, çok şeffaf.
Şimdi burada çok köy kaldı. Hemen benim bildiğim Çet, Hayas vardı. Nalagev, Çet, Arev, Bircik, Berferata. Bunlar bizim yakın ilişki içinde olduğumuz insanlardı.
Dayım bahsetti Hayasköy bizim altında, yani bizim altımızda şu anda.
Şu an üstünde durduğumuz yerde, şu an burası 120-130 metre derinliğinde burası.
Şu an üstünde durduğumuz yer. Tarihi de bir yer Hayas Köyü. Yani 10.000 yıllık geçmişi
Yani orada zaten suyun kalkacağı zaman orada arkeologlar arkeoloji yaptılar.
kazılar yapıldı.
Kazılar yapıldı. Çok eski bir köydü.
İlgili.
Çok verimli, çok değişik bir köydü. Yani şu an insanlar onu tazavvur bile edemez. Ne kadar güzel bir köy olduğunu. Fırat ön tarafından akıyordu. Yan tarafta Harvuç çayı dediği bir çay vardı. Orada oluşan bir delta vardı. O delta çok verimliydi.
Dağın da eteğindeydi tam.
Mesela tam şu dağın eteğindeydi.
Bu arada burası dağdı, işte adaya dönüştü. Yani sular geldikten sonra.
Mesela burada Adıyaman'ın en erken üzümü burada çıkardı. En geç üzümü de buranın biterdi. Çok değişik bir iklimi vardı buranın. Yani neredeyse portakal eksen olur, Antep fıstığı da olurdu. Her türlü meyve sebzesi olurdu. Müthiş bir köydü. Şu an öyle bir yeri yok yani. Hayranlık derecesinde mükemmel bir köydü. Ama sahipleri şu an her biri bir yerde garibim. Kimi asgari ücretten çalışıyor, kimi orada burada.
Bir de şey söyleyelim, buranın bir ilçesi sular altında kaldı.
Yani Samsat tabii Komagene Krallığı'nın başkenti suyun altında kaldı.
Samsat başkenti Samosata.
Maalesef biz ancak böyle tekneye binip bir iki tur atabiliyoruz. Sudan bir faydalanmamız olmadı. Yani bu da başka bir ironik şey Adıyaman şehri için. Çok değişik bir şey, çok üzücü bir şey daha doğrusu. Öyle yani.
Yani en verimli toprakları sular altında kaldı. Bunun sulamasından, farklı şeylerinden en az yararlanan da Adıyaman oldu yani.
Yani kimse bilmez. Şimdi şu anki nesil bilmez. Burada pirinç yetiştirildiğini kimse bilmez. Yani burada pirinç yetiştirirlerdi. Ben hatırlıyorum, gidiyorduk, pirinç topluyorduk. Pamuk ekiliyordu. O kadar güzel pamuk olurdu ki Hasalman Rahmalık mezarlığı şu burunda tepeye çıkarmış. Demiş ki su gelir, ben suyun altında kalmak istemiyorum diye. Mezarlığını bu 1971 ve 72'de vefat etti. Mezarlığını oraya taşıdılar. Diyor ki biz Bogat'a, bizde Delta'da Kurmancı de Bogat. Oraya pamuk ekiyor. Diyor ki ben çocuk salıncağı kurdum.
O kadar ki verimli büyüdü ki ben diyor şey yaptım. Çocuk salıncağı iki pamuk dalın arasına salıncak kurdum. O kadar. Bir de sürme ihtiyacı da hissetmiyorlardı. Sular indiği zaman çatlardı. Çatladığı yere kavunu, karpuzu çekirdeği bırakıyorlardı. Kendiliğinden oluyordu. Müthiş bir yerdi. Öyle işte yani bizim kaliteli, verimli arazi hep suyun altında kaldı. Bu çet dediğimiz, Nalagar dediğimiz yerde pirinç ekerlerdi. Biz de gelir un sapın falan hayvanlar için götürdük. Adamlar çeltik biçerlerdi. Maraş'a çeltik fabrikasına götürürler. Öbür tarafta pirinci alıp gelirlerdi.
Şurası Urfa toprağıymış. Normalde Nemrut Dağı buradan çok net görünüyormuş ama çok fazla nem var. Nemden dolayı görünmüyor. Bakın. Hiç belli olmuyor hem de.
Bizim köy çok güzel. Vatandaş geliyor. Hafta sonları pikniğe falan geliyorlar. Çok yoğun geliyorlar yani öyle az buz değil, çok yoğun geliyorlar. Yalnız giderken de pisliğini bırakıp gidiyorlar. Bu konuda dertliyiz, sıkıntılıyız. Çöpünüzü geri götürün. Köyde konteynerler, çöp konteynerleri var. Getirin köye çöp konteynere bırakın. Çöpünüzü burada bırakmayın. Yazıktır, günahtır, bu kadar güzel doğayı kirletmeyelim yani. Bizim isteğimiz bu. Yani biz de kimseyi de sıkıntıya sokmak istemediğimizden bir şey demiyoruz ama bu böyle giderse artık bir yasak bir şey koyacağız yani. Bırakmayabiliriz çünkü buraların yolu hepsi köyden geçiyor. İstesek bırakmayabiliriz ama ormanın içi yazık günahtır. Kimse çöpünü bırakmasın, geri götürsün yani. Ha, köyde konteyner var, getirin konteynere bırakın yani.
Burada bizim tarlalarımız, bahçelerimiz var. İnsanlar önce buraları bilmiyorlardı. Bütün bu alanlar bize aitti. Bir kişi gelip gördükten sonra öbürüne söylüyor, öbürüne söylüyor ve buraya gelenlerin sayısı çoğaldı gün geçtikçe. Hakikaten her geldiğimde ben bir yığın çöp toplayıp onları ya çöp konteynerine götürmeye ya da yakmaya çalışıyorum. Bütün köylü hakikaten bu durumdan çok muzdarip. Çok basit bir şey. Yani buraya gelip piknik yapıp o çöpünü tekrar toplayıp geri götürmek çok zor bir şey değil. Kesinlikle zor bir şey değil. Buraları çekebiliriz. İnsanlar buralara gelip balık tutup piknik yapıyorlar. Tam karşısı ada. Gerçekten bulunmaz manzaralar var. Demiştik ya Aldivler.
Gökkuşağına bakın.
Gel. Sen yardım edeyim mi?
Yok.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sıpastıkım. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz diyor.
Hoş bulduk. Sıpastıkım.
Şimdi bizim bağ bozum zamanı pekmez yapılıyor.
Pekmez yapıyorlar.
Evet. Önce burada bir şey alınıyor. Şurası orada iyice kaynatılıyor. Uzun süreler kaynatılıyor. Biz pekmezde özel böyle bir bitki kullanıyoruz. Ben ismini şu an hatırlayamadım.
Bitkinin adı ne? Aa, şaşırdım şu an.
Evet. Bununla karıştırılıyor. Herhalde hem ayrı bir aroma veriyor. Noveçiye. Nove.
خشل.
Haşöle diye bir bitki, ben de bilmiyorum Türkçesini.
Şöyle bakın.
Haşöle.
Bilen var mı? Ne olduğunu.
Çan saat bu dikale, çan saat dikale. İçi de çıkar dikale, çan saat.
تعال.
Çan saat dikale yok. Sabahtan beri bu şey kaynıyor. Yani geceden beri aslında o kaynıyor bu.
بيان جوزو حتون يأكوني
Yani birazdan çıkaracaklarmış yani. Geceden beri kaynıyor. Sıftı
ما تلا شو كان
yani sıftı burada avdıkına dıkış. Ve şimdi dıkave vere.
برضو فيشن كان بار فرد فيش دخل بار فرد.
Evet. Önce burada üzümler sıkılıyor. Onun şırası suyu burada önce kaynatılıyor bir tur. Tabi bunun içinde de özel bir toprak var. O toprağın da ismini bilmiyorum. Ne kadar hiçbir şey bilmiyormuşum ya. Özel bir toprakla burada kaynıyor. O toprağın ismi ne?
Pekmezi.
Toprak zaten şurada.
İsmini biliyor musun?
Nereden getiriyorsunuz o toprağı?
Beyaz bir toprak. Hemen bizim köyün ilerisinde var yukarıda.
Şöyle özel bir toprak bu.
Beyaz bir toprak. Bakın böyle. Evet, o bitki bu.
Evet. Haşül.
Haşul. Bu bölgeye mi özgü yoksa her yerde var mı?
ابني خخاشه.
Onu bilemiyorum ama burada var. Yani o pekmez zamanı bununla karıştırılıyor pekmez. Yani saatlerce bununla karıştırılıyor. Şurada işte sıkılıyor. Şurada ayrı bir şey var.
Şu torbanın içerisinde üzümler konuluyor. Bu torba. O sular sonra şurada kaynıyor ve en son orada bununla karıştırıla karıştırıla 5-6 saatten daha fazla karıştırıla karıştırıla kaynıyor. En son reçel yapılıyor ve bunlardan bastık kesme yapılıyor.
Pekmez yapılıyor.
Evet.
Sonra pestil.
Reçel yapılıyor. Pestil, kesme dediklerimiz o diğer pekmez şeyde üzümden yapılan malzemeler de yapılıyor burada. En sonunda o kazanda. Bunlar karga diyoruz biz bu olaya. Karga kuruldu mu diyoruz. Karga kuruldu mu? Evet, bağ bozumu zamanı. Bizim kargamız bu. O özel hazırlanır. O yakılan şey.
Satıyorlar mı yoksa kendilerine mi sadece?
Ya, birinci amaç yemek. Yani ama tabii ki fazla kalanlar da satılıyor. Çağıramıyorum.
Yukarıya çıkın dediler.
Tabii tabii çıkalım.
Ay. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şimdi biz indik ya, aslında karşı köye geldik. Ben sonradan anladım karşı köye geldiğimizi. Size göstermiştim ya karşı tarafta başka bir köy diye. Şu an o köydeyim. Burası da böyle bir yer. Burada biraz dinlendik. Hava çünkü çok sıcak. Üzüm yedik. Üzüm bağları vardı burada. Şimdi gidiyoruz. Nemrut Dağı'na çıkacağız. Tabii bu sıcakta çıkabilir miyiz onu da bilmiyorum. Hava gerçekten çok sıcak. Bakalım. Şimdi burada üzümü sıkıyorlar. Onu da göstereyim size.
Mehmetciğim hadi bir sıkın bakalım.
Üzümleri kovaya koyuyorlar şu an. Kovaya koyuyorlar sonra.
O torbaya geçecek. Şu torba.
Ha.
Buradan sıkılacak. Şuraya bunu buradan dolacak bu.
Anne buraya koyacağım. Kazan nerede?
Sonra önce orada kaynayacak. Sonra orada kaynayacak.
Yeşil de böyle.
Hani şuna su tutalım ya.
O temiz değil mi? Dur.
İçinde biraz şey toz.
O zaten Mehmet pekmezi şey yapılıyor ya. Ya kahve açma döne bakayım. Çanta ince ince. Anne gideceğim gideceğim. Nereye gideceğim?
Adıyaman.
Yolunuz açık olsun. Kendine çok iyi bak.
Sağ olun.
Sen ne zaman geliyorsun abi?